Selamlar, Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sebzeli bulgur pilavı tarifim var. Kabaklı, havuçlu şahane bir pilav bu. Malzeme listemiz 3 adet kabak, 2 adet havuç, 1 adet kırmızı biber, 1 orta boy kuru soğan, 2 bardak bulgur kullandım. Bardak ölçüsü 200 ml, 1 bardak et suyu, biraz maydanoz, 3-4 tane küçük sarımsak, 1,5 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı, çay bardağı ölçüm 110 ml, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı dolusu domates püresi, baharat olarak da köri, karabiber, yenibahar, pul biber, tuz kullandım. Öncelikle soğanı küçük küçük doğrayarak başlayalım. Bütün sebzelerimizi doğrayıp hazırlayacağız. Sonra yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Havuçlar da doğrayacağız minik minik. Ben bu pilava bulgur ve sebzenin uyumu diyorum. Şahane oldu bu pilav. Denediğinizde bana hak vereceksiniz. Kabaklar da aynen minik minik doğrayacağız. Kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bildirim zilini mutlaka açınız ki bu ve bunun gibi birçok birbirinden güzel paylaşımlarımız olacak, haberdar olunuz. Instagram'dan ve Facebook'tan da bizleri Kuralsız Mutfak olarak takip edebilirsiniz. Kabaklar da aynen minik minik doğrayıp aldık kabımıza. Kırmızı biber de aynı şekilde doğrayacağız. Sarımsaklar da minik minik doğrayalım. Maydanozu da kıyacağım. Pilavımızı yapmaya başlayabiliriz. Pilavımızı yapacağımız tencereyi ocağımıza alalım. Altını açalım. Tereyağını koyalım. İyice eritelim. Üzerine zeytinyağını da koyalım. Sonra kıydığımız soğanları katalım. Soğanlar kavrulduktan sonra kırmızı biberleri katalım. Sonra havuçları. Sonra da kabağı. Sebzelerin yumuşama düzeyine göre sırasıyla katalım. Kapak kapatalım. Biraz yumuşamalarına izin verelim. Sonra domates püresini katalım.
Bulguru katalım. Baharatlarımızı da ilave edelim. Biraz da tuz ilave edelim. Biraz kavurduk. Et suyumuzu katalım. Salçayı kattığım kısım videoda çıkmamış. O kısmı atlamayalım lütfen. Sonra da suyunu ilave edelim. 2 bardak da su kattım et suyundan sonra yumuşamasına göre bulgurunuzun suyunuzu ayarlayın derim. Görüyorsunuz suyunu çekti. Üzeri göz göz oldu. Pilavımız pişti yani. Üzerine maydanozumuzu serpeceğiz. Kapak kapatacağız. Biraz dinlenecek. Yemeğimiz hazır. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.